Ben her zamanki gibi kirpik yaptırmak için bir güzellik merkezine başvurdum. Randevu aldım, randevuma gittim. Ee, çıkarmak için sürdükleri jel gözümde e, yanıklar oluşturmaya başladı. Bunu söyledim. Bana bir küçük vantilatör verip hiçbir şey olmadığını söylediler. Devam ettiler işlem. Ondan sonra kirpikleri bitirdikten sonra gösterdiğim fotoğrafla biri olmadığını söyledim ve değiştirmelerini gerektiğini söyledim. Yapan eleman bana dedi ki e, bunu çıkartırsak gözünüz zarar görür, iki gün kullanın, daha sonrasında çıkarma işlemi yapalım dediler. Ondan sonra ben olur dedim. E, fakat e, oranın sahibi beni böyle sanki küçük görür gibi bana şey dedi, yatın çıkarsınlar, hani neyse çıksın artık. Ben de gözümde herhangi bir sorun olursa sizi şikayet edeceğimi, e, bunu da sizin sorumlu olduğunuzu söyledim. Daha sonrasında beni çok ciddiye almadan tekrar o işlem odasına götürdüler ve yatırdılar. Daha sonrasında tekrar o jeli sürdüler ve o jel gözümün artık içine işlemeye başladı ve daha çok yanmaya başladı ve artık gözümü açamaz hale geldim. Ve kirpikleri çıkarmak için gözlerimi çektiler. Hani gözlerimi artık göremez haldeydim. Yani bulanık görüyordum. Daha sonrasında polisi aradım. Polis geldi fakat e, herhangi bir şey yapmadıklarını, doğru bir işlem yaptıklarını, e, bunu sürekli yaptıklarını belirttiler. Daha sonrasında e, polis memurları baktım benimle ilgilenmediler. Daha sonrasında ben çıktım, hastaneye gittim ve gösterdim gözlerimi. Doktor yapıştırıcının tam gözümün içine kadar nüfus ettiğini söyledi ve bunun e, bulanıklık görmemle, bulanık görmemle alakalı olduğunu düşündük. E, onun haricinde gözüm kör olabilirdi. Yani ben gözümü kaybedebilirdim ve ben bunun sorumlusunu onlar olarak görüyorum ve gerçekten bu yapılan bu sorumsuzluğun cezasını çekmesini istiyorum. Çünkü gerçekten ben göremedim, göremez hale geldim ve bunun sadece kısa bir süreliğine yaşamam bile bana yetti. Ee, çok korkuttu beni. Ben yaşadım, başkası yaşasın istemiyorum. İnanın böyle yerlerden uzak duralım. Gözümün içine yapıştırıcı ve sürdükleri jel nüfus etmiş, retinama kadar girmiş ve e, görme kaybım o yüzden olmuş. Daha sonrasında onları bile temizleyemediler. Doktor dahi temizleyemedi ve hala üstünde kalıntıları var. İlaç tedavisi görüyorum şu an. Sürekli temizlemek, izole etmem gerekiyor ve hala yapıştırıcılar gözüme batıyor, uyuyamıyorum. Gözün önemli bir e, organ olduğunu ve bizim müdahale edemeyeceğimizi söyledi ve beni göz doktoruna yönlendirdi. Eğer gitmeseydim kör bile kalabilirdim belki, bilmiyorum. Burada gözlerim zaten görüyorsunuz artık yapıştırıcılardan görünmez hale gelmiş. Sapsarı. Gördüğünüz gözümün içine kadar nüfus etmiş burada. Gözüküyor zaten. Hiçbir şey yok diyorlar ve beni eve göndermek istiyorlar ve ben bunun üstüne hastaneye gittiğimde kör kalabileceğimi öğreniyorum ve retinama kadar yapıştırıcı olduğunu öğreniyorum.